Merhaba arkadaşlar, yeni bir C# temel anlatım dersine daha hoş geldiniz. Bu dersimizde çok boyutlu dizileri göreceğiz. Öncelikle yine her zaman olduğu gibi belirteyim, C# temel anlatım konumuzu açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Öncelikle önceki dersimizde ne yapmıştık? Tek boyutlu dizileri görmüştük. Tek boyut derken hani X, Y, Z düzlemini bilirsiniz. X, Y, Z 3 boyutlu oluyor. X, Y 2 boyutlu, sadece X ise tek boyutlu. Yani sadece düz gidebildiğinizi düşünün. Sadece düz. Sağa sola dönmek yok, sağa sola bakabilmek yok. Sadece dümdüz gidiyorsunuz. Bu tek boyutludur arkadaşlar. Peki çok boyutlu ne? 2 boyutlu ve 3 boyutlu dizilerden bahsediyorum. Bazen gerekebiliyor. Mesela 2 boyutlu dizileri bir tablo olarak düşünebiliriz. Hani Excel tablosu olarak düşünebiliriz 2 boyutlu dizileri. 3 boyutlu diziler ise mesela 3 boyutlu modelleme programları var. Buradaki modellerin koordinatlarının, yani bilgilerinin listesi olarak düşünebiliriz. Yani 3 boyutlu nesneler için kullanılıyor genellikle 3 boyutlu diziler. Muhtemelen de temel olarak bu dizileri kullanıyorlar 3 boyutlu modelleme programları. Peki 4 boyut yok mu? Daha fazla boyut yok mu? Tanımlanabiliyor mu? Tanımlanabiliyor. Baktım ben, denedim. Tanımlanabiliyor. 4 boyutlu dizi, 5 boyutlu dizi tanımlanıyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Biz 3 boyutluya kadar algılayabiliyoruz. Yani algılayabildiğimiz 3 boyutlu. 4 boyutlu uzay zaman olduğu söyleniyor. Tabii bu biraz astronomiye giren bir konu. Bu konuyu merak ediyorsanız ben yine açıklama bölümüne çok boyut, yani 4 boyutlularla 4 boyut ile ilgili bilgiler paylaşacağım. Çok merak ediyorsanız onu bakabilirsiniz. Ama çok karıştırmamız gereken bir konu değil. Çünkü çok kafa karıştırıcı bir konu. 3 boyutluya kadar bilmeniz faydanıza, daha fazlası kafanızı karıştırıyor. Hani çok merak ediyorsanız, ki benim gibi merak ediyorsanız, ben de merak etmiştim. Paylaşacağım bilgiye bakabilirsiniz. Astronomiyle ilgilenenler muhtemelen merak edecektir. Veya biliyorlar da olabilir. Dediğim gibi 4 boyutlu diziler tanımlayabiliriz ama gereksiz, hiçbir işe yaramaz. Çünkü biz 3 boyutluya kadar algılayabiliyoruz. Böyle bitiriyorum. Şimdi çok boyutlu dizilerin yine açıklaması var. Şöyle bir durum var. Çok boyutlu dizilerden önce dinamik dizileri anlatmıştım orada. Burada yani bu anlatımda, bu yazılı anlatımda. Ama ben şöyle düşündüm. Tek boyutlu dizilerden sonra çok boyutlu diziler anlatayım. Ondan sonra dinamik dizilere geçeyim. Böyle yapacağım. Öncelikle Visual Studio açık değilmiş. Hemen açalım. 2015. Visual Studio 2015'in reklamını yapıyorum bu arada. Hemen yeni bir proje oluşturalım zaman geçirmeden.
Geldim. Kesmek zorunda kaldım kendime su almak için. Boğazım yanmaya başladı hemen. Kondisyonum berbat durumda. Fazla uzun süre konuşamıyorum ben. Onu da buradan belirteyim. Şimdi seçtik ve OK'ye tıklayarak açıyoruz. <coughs> Kusura bakmayın. Şimdi çok boyutlu dizilerden nasıl tanımlandığına ilk başta bir göz atalım. <coughs> Kaç boyut istiyorsanız ona göre virgül koyuyorsunuz. Mesela 2 boyut istiyorsanız bir tane virgül. 3 boyut istiyorsanız 2 tane virgül koyacaksınız. Hani başta köşeli parantez var ya, orada virgül koyacaksınız. Bunu hemen <coughs> görsel olarak göstereyim. Bu arada sürekli öksürüyorum. Kusura bakmayın. Şimdi bir dizi tanımlayalım. Hemen şurada tanımlayalım. String türünde olsun. String diyorum. Normalde tek boyutlu dizi nasıl tanımlanıyordu? Böyle. Burada sayısı belirleniyordu. Böyleydi değil mi? İki boyutlu dizide benzer mantıkla tanımlanıyor. Tek yapmanız gereken burada virgül koymak. İki boyutlu olduğunu belirtmeniz gerekiyor. Tabii bir hata çıktı. Burada da virgül kullanıp ikinci boyutunun da kapasitesini belirtmeniz gerekiyor. Ben ona da 10 yazıyorum. Böylece 10'a 10'luk bir tablo düşünün. Bu yani dizimiz bu. Excel'i açabilirsem göstereceğim sizlere. Excel 2016 var bu arada. Onun da reklamını yapalım arada. İndirmek isteyenler indirebiliyorlar. Şimdi boş çalışma kitabı diyerek ayarlayalım ve ben mesela 10'a 10'luk demiştik değil mi? 1, 2, 4, 6, 8, 10. Şöyle bir tablo. Ben bunun sadece dış kenarlarını çizelim. Budur yani. Bu. Bunun üzerinden gideceğiz zaten. Ben şöyle bir şey yapacağım. Daha uygun olur diye düşünüyorum ben. Şunları şöyle kenarlık yok diye ayarlayalım. Şunları da şöyle kenarlık yok diye ayarlayalım. Bir şey yapacağım. 11'e 11 ayarlayacağım ki şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şöyle alalım. Evet. Sadece dış kenarlıklar diyeceğim. Şimdi şurayı da ayrıca çizeyim. Evet, burayı da çizdim. Şurayı da çizeyim. Güzel. Şimdi ben burada niye bunu çizdim? Excel dersi değil bu. Evet doğru, Excel dersi değil. Ama iki boyutlu diziler anlamamız için çok önemli bir konu bu.
En iyi anlatım şekli de bu diye düşündüm. Ben video çekmeden önce düşündüm nasıl anlatabilirim diye. En iyi anlatım şekli bu oldu. Deneme sürümü şeyi çıkıyor. Bildirim çıkmanı da kapatalım. Şimdi buraya X yapalım. Ya da X yapmayalım. Şimdi öncelikle tanımladığımız kod, yazdığımız koda bakalım. Bu. Yazdığımız kod bu. String, dizi, new string bilmem ne. 10'a 10'luk bir alan yaptık. Yanlışlıkla şunu açtım. Evet. Şimdi 10'a 10'luk nedir? 10'a 10'luk. Bunu birinci boyut olarak düşünün. Bunu da ikinci boyut. Düşünceniz fark etmez. İkisini farklı şekilde de düşünebilirsiniz. Bunu birinci, bunu ikinci de düşünebilirsiniz. Ben bunu birinci, bunu ikinci boyut olarak düşünüyorum. Şimdi birinci boyut şu. Şurası. Değil mi? Şurası birinci boyut. Şimdi ben buraya 1, 2, 3, 4 diye gideceğim. 10'a kadar gideceğim. Aynı şekilde burada da 10'a kadar gideceğim. Hemen <laughs> Excel'in de nimetlerinden yararlanalım. Burası tam çizilmemiş. Evet. Olmadı. Bir dakika. Kenarlık yok diyelim. Ve sağ kenarlık tam kalın olmadı. Neyse. Şöyle yapalım. Kalın dış kenar. Aynen. Evet. Şimdi çözüldü sorun. Tamam. <clears throat> Şimdi arkadaşlar böyle böyle gidiyoruz. Tabii şunu da biraz büyüteyim. Hatta şunun boyutuna göre yapalım. Sütun genişliği kaçmış? 843. Kopyalayalım bunu. Bunların da sütun genişliği o olsun. Satır genişliği pardon. Olmadı. Enteresan. Satır yüksekliği. Aynen. O. İyice bozduk. Böyle kalsın. <laughs> Fazla uğraşmayalım. Bir yazılımcı da Excel'le fazla <laughs> uğraşmasın. Aslında kolay bir program ama şimdi uğraşamayacağım. Uğraşmak istemiyorum açıkçası. Tamam. Çözelim. Sorun olmasın. Şimdi birden 10'a kadar bu şekilde görünüyor. Buradan da birden ara ara su içiyorum. <laughs> Buradan da birden 10'a kadar görünüyor. Şimdi şunları da çizelim ama kenarlıklar, tüm kenarlıklar diye çizelim ve bunu da kalın dış kenarlıklar diyelim. Aynen. Şimdi bu ne oluyor? Bu birin biri oluyor. Şöyle koordinat düzlemini matematik dersi yaklaşık 7. sınıfta sanırım. 7 ya da 8 olabilir. 2 sene 3 sene öncesinde görmüştüm ben de.
Matematikte koordinat düzlemini bilen bilir. Burada bir, yani koordinatta ne olsa olur? İşte koordinat düzleminde şöyle gösterilir burası. Olmadı. Şöyle belirtelim. Birin biri bu şekilde görünür. Tabi eksi oldu başına. Şöyle göstereyim. Evet, birin biri yani başında etrafında bu şekilde gösterilir buranın koordinatı. Aynı mantık dizi mantığında da aynı. Yani adresi diyelim. Adresini bu şekilde alıyoruz. Mesela ben buraya A verisini gireceğim. Şimdi mesela birkaç veri girelim ve burada onun ön izlemesini yapalım. Nasıl olacak? Ben mesela dizi 1 3 1 4 olsun eşittir kod yazalım. Dizi tam tersi olsun bu sefer 4 1 olsun. Eşittir evreni. Saçmalıyorum şu anda. Garip garip şeyler yazıyorum. 5 5 eşittir ready. Enteresan enteresan şeyler yazalım ama sonuç olarak örnek olsun. Eşittir Halit işte <laughs> ne bulacak bir şey bulamadım. C# yazalım bu sefer de. 7 10 eşittir C# gibi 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 vesaire vesaire yani. Bu şekilde yaptık. Değil mi? İsterseniz bir tane daha girelim. Bana güzel gözükmedi. Bir tane daha girmek istedim. 5'in 3'ü. Bu da <laughs> Visual Basic olsun. Aklıma bir şey gelmedi. Visual Basic olsun. Şimdi bu şekilde yaptık. Bunun anlamı şu. Şimdi ben bunu biraz sağ tarafa alayım. Bunu da sol tarafa alayım. Daha hızlı çalışmak için. Bazen işinize yarayabiliyor bu gibi durumlar. Şimdi 1'in 4'ü neymiş? Biz bunu birinci boyut olarak düşünüyoruz. 1'in 4'ü bu. Neymiş? Kod. Kod yazmışım buraya. Yazamadım bir türlü. Evet, kod. 4'ün biri de evreni. Yani 4'ün biri evreni. Ready de 5'in 5'i. Ready. 6'nın 3'ü Halit. 6'nın 3'ü yanlış yazmadım değil mi? Evet. Diğerlerini doğru yaptım herhalde. 4'ün biri, 1'in 4'ü, 4'ün biri. 5'in 5'i tamam. 6'nın 3'ü de Halit. Kendime Halit deyince farklı oluyor. Pek mantıklı gelmiyor. 7'nin 10'u. 7'nin 10'u C Sharp. Aynı zamanda da Visual Basic'te 5'in 3'ü. 5'in 3'ü. Visual Basic şeklinde. Böyle kalsın. Sıkıntı yok. Hatta bunu ayarlayalım da yine düzgün dursun, anlaşılsın. Ne yaptık burada?
Buranın ön izlemesini yaptık. Yani bu anlama geliyor. Tabloyu bu şekilde dolduruyor. Hani bu Excel'de belki de bu dizide çalışıyor değil mi? Burada ayarladığımız diziler buna göre çalışıyor belki de. Tam yapısını bilmiyoruz. Microsoft biliyor. Microsoft geliştirmiş sonuçta. Belki de buna göre çalışıyor olabilir. Ve böyle bir tablo uygulaması yazarken belki de bunu kullanmanız gerekecek. Eminim ki gerekecek. Bu şekilde belirtmiş olduk. Bu bizim oluşturduğumuz tablo şu siyah, dışı siyahla belirtilmiş tablo. Tabii şu dış katmanları saymıyorum. Şu dışlar 1, 2, 3 onu falan belirtsin diye yazdım. Şurası bizim tablomuz. Bu şekilde gösteriliyor. Yani burada tabii bu şekilde görünmüyor. Bunun hani görselliğe taşmış hali, görsel hali bu. Öyle söyleyeyim. Bu şekilde yapıyor. Bir tane daha ekleyelim hatta. Dizi 10'un 3'ü. 4'ü olsun. Hadi 3 yazacaktım ama yanlışlıkla 4'e tıkladım. 4 olsun. Ne olsun bu da? Hadi Delphi olsun bu da. Delphi'nin hiç bilmiyorum açıkçası Delphi dilini. Ama yine de Delphi yazalım. 10'un 4'ü. Delphi. Doğru yazdım, onu da emin değilim. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu taraflar tabi boş kalıyor. O taraflara bakmaya çalışınca boş olarak görüyoruz. Hatta bir de bakalım message box'la bakalım öbür taraflar nasıl görünecek. Şimdi mesela dizi nasıl bakacağız? Mesela ben birin birine bakacağım. Birin biri. Birin biri diyorum. 1 1 de diyebiliriz. Birin biri demek daha doğru geliyor bana. Bir dakika. Boş olduğu için sanırım hiç çıkmak istemedi. <laughs> Çıkma ihtiyacı bile hissetmedi hiç. Başka bir şey yazalım. Mesela olan bir şey yazalım. Mesela biz buradan bakalım. Hadi oradan da bakmayalım. 4'ün biri. 4'ün biri neymiş? Evreniymiş. Bir dakika. Şöyle büyütelim. Neden olmadı? Message box. String mi yazmadı? ToString yazmadığımız için olabilir mi? ToString ama yine de biz toString diye çevirelim bir. Neden yazmıyor? Evet. Güzel. Harika bir hatayla yine karşınızdayım. Girişi yanlış yapmışım. Harika bir hatayla karşınızdayım diyecektim. Neden gösteremiyoruz bunu? Dizi 4 1 4 1 tamam. 10'a 10. Şöyle yapalım.
Dizi nokta length nokta string. Bakalım dizinin uzunluğu kaçmış. O da görünmüyor. Enteresan. Çok güzel oldu. Neden olmuyor ona anlayamadım. Bir dakika. Ben bir sorunu halledip geleyim. <laughs> Kötü. Evet arkadaşlar, yeniden geldim ve fena bir hayal kırıklığına uğradım. Neden? Hatayı çözdüm tabii ama kendi yaptığım hatadan dolayı hayal kırıklığına uğradım. Çok kötü bir hata yapmışım. Bundan dolayı da kusura bakmayın. Kendim bahsettiğim şey kendim düştüm. Birden başlamıyordu biliyorsunuz ki, sıfırdan başlıyordu. Belki de oradan siz sesleniyorsunuzdur bana. Sıfırdan başlıyor, ne yapıyorsun sen, hata bu tarzında. Sizi duymadığım için kusura bakmayın diyeyim. Eğer öyle söyleyen olursa. Olayın gidişimiz yanlışmış. Hani matematikte gidiş yanlış olur ya. Onun gibi bir şey, gidişimiz yanlışmış. Ama sorunu en azından anladık. Yerlerine düzenleyelim. Hatta şunları bir eksiltelim. Sorun düzelmiş olur zaten otomatikman. Bunu 6 yapacağız. Bunu 8 yapacağız. 2, 4, 10, 10 mu? Yok, 8, 3. Değil mi? 8'in 3'ü yok. O zaman şöyle yaparız bir de. Biz de. <laughs> Yani böyle yaparız. En mantıklısı bu ya. Bir dakika. İlla özel yapıştırma olaylarını yapacağız. Evet. Şöyle yapalım. O düzgün olacak. Çok kötü bir hata <laughs> yaptım. Berbat bir hata yaptım diyebilirim. Kusura bakmayın. Hatamdan dolayı kusura bakmayın. Belki de siz orada uyarıyorsunuzdur. Ben duymadım. Duymamam normal, mantıken yani. Ama en sonunda hatayı bulmamız, iyi tarafından bakmamız gerekirse hatayı en sonunda bulduk. Kusura bakmayın. Tekrardan diyeyim. İyi gidiyorduk ama sıfırdan başlatmamak işte çok dalgınlık mı artık desem. Bu aralar dalgınlıktan kaybediyorum hep. Neyse. Sonuç olarak anladınız sanırım ne demek istediğimi. Sıfırdan başlıyordu. Biz bunları düzeltelim mi?
5-2 Halit'miş. 4-2 4-2 nerede? 4-2 Visual Basic'miş. 4-4 Ready'miş. Doğru. 6'ya 9 9-6 6-9 pardon. 6-9 C Sharp'mış. 6-8 yazıyor burada. Hemen şuraya C Sharp yazalım. Hiç uğraşamayacağım. <laughs> Evet. 8-3 Delphi'ymiş. Tamam. Evet. Sonuç olarak bitti. Hata yine olmasın diye kontrol etmeye çalışıyorum. Yok gibi duruyor. Evet, yok. Yok mu? Yok. 6, 8. Tamam. Sonuç olarak hatamızı yaptık. Önemli olan hatadan zaten ders çıkarmak ve hatayı en iyi şekilde düzeltmekti. Bir daha o hatayı yapmamaktı. Umarım bir daha aynı hatayı yapmam. Böylece hatadan sonra da nasıl hatayı çözmeye çalışacağımızı da anlayacaksınız. Hata yapın. Evet, yapın. Ama bilerek yapmayın tabii. Yani hata yaptıktan sonra üzülmeyin çok benim gibi. Hatanızı toparlamaya çalışın. Neyse. 3 çok boyutlu diziden iki boyutlu dizi böyle. 19 dakika geçmiş. Hemen hızlı bir şekilde 3 boyutlu diziden de bahsedeceğim. 4 boyutlu dizide tanımlamayı göstereceğim ama ne kadar işe yarayacak bilemiyorum. Çünkü sonuç olarak biz 3 boyutlu görüyoruz. 3. boyuta kadar görüyoruz. 4. boyutu göremiyoruz. Buradan belirtelim. Evet, sıra geldi 3 boyutlu dizimize. 3 boyutlu dizi hakkında pek örnek vermeyeceğim. 2 boyutlu dizi zaten yeterince güzel bir örnek. Hemen başlayalım. Buraya bir virgül daha koydum. 3 boyutlu dizi olduğunu belirttim. Ve aynı şekilde yanına bir virgül daha koyup 10 yaptım. Buradan Excel'e gidiyoruz. Excel 3 boyutlu değil çünkü 2 boyutlu. Kaydetme diyelim. Bu şekilde 3 boyutlu diziyi de tanımladık. Hemen bir şey yazalım. Değer atayalım hemen. 0.0.0 yani 0. En sol alttaki, sol üstteki mi artık? Nasıl düşünürsek en köşedeki değere read yazalım. En köşeye geçeyim ben. Daha sonra dizi 1 0 2 diyelim. Hadi salladım. Diyelim. Anlaşılmıştır diye tahmin ediyorum ama küçük bir örnek yapalım yine. Message box'a da baktığımızda orayı göreceğiz. Tamamen doldurmanız gerekmiyor bu arada, onu söyleyeyim. Tamamen doldurma zorunluluğu yok. Ama bazen fazla yer kaplamaması için dikkatli olmanız gerekiyor. Bu arada belirteyim, dinamik dizileri geçtikten sonra da belirteceğim aslında ama dinamik diziler tek boyutlu oluyor. Tekten yani çok boyutlu diziler olmuyor bildiğim kadarıyla. Çok boyutlu dinamik diziler vardır herhalde ama dinamik dizilerde görünmüyor bizim kullanacağımız dinamik dizinin. Neyse, bahsetmek istedim ondan.
Bugünlük bu kadar değil mi? Önce bir message box'ta yazdıralım. Yani aslında çok basit olayı. Mantığı basit. Ama tabii kafa yormak gerekiyor. Bu 3 boyutlu diziler, 2 boyutlu diziler kullananlar yani gerçekten kolay gelsin diyeyim. Çünkü zor, bayağı mantık isteyen bir şey. Bayağı kafa karıştıran bir şey. Şimdiden kolay gelsin diyeyim eğer çalışacaksanız <laughs> 2 boyutlu ve 3 boyutlu dizilerde. 2 boyutlular çok kolay, çok zor değil de 3 boyutlu biraz sıkıntı. Mantığı anlaşılıyor ama bazen kafanız karışabiliyor. Neyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. 3 boyutlu diziden fazla bahsetmedim çünkü karışık bir konu. Karışık bir konu derken şöyle, zaten 2 boyutlu dizileri anlayınca 3 boyutlu dizileri de otomatikman anlıyorsunuz. Ve şöyle bir durum daha var. Anladınız. 2 boyutlu dizileri anladınız. 3 boyutlu dizileri de hemen otomatikman anlıyorsunuz. O yüzden yani pek bir şeye gerek yok. Bu arada saçmaladım biraz önce. <laughs> Ondan dolayı da kusura bakmayın. Şimdi yine açıklama bölümünde dediğim gibi konuyu atacağım. Bu arada yine isteyenler için astronomiyle ilgileniyorum ben. Benim gibi astronomiyle ilgilenenler için de 4 boyutlu diziler hakkında bir yazı, makale bulursam onu da açıklama bölümüne atacağım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Dinamik dizileri kaçırmayın.